Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı İnci Tanelerinde geride bıraktık. Sizler İnci Tanelerinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? İnci Taneleri dizisi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar. Candan Azem'den ne istiyor? Candan karakteri yıllar sonra geri geldi arkadaşlar. Tabii ki de Azem Candan'ı çok iyi tanıyor ve Candan'dan neden kaçıyor? Bu haftaki bölümde tabii ki de sürpriz doğum günü partisinde tüm gerçekler ortaya çıkacak gibi görünüyor ve Candan karakteri de bu doğum günü partisine dahil olacak ve Candan ve Azem yüzleşmesinde bizleri efsane sahneler bekliyor ve artık arkadaşlar Hande Yücedağ'ın ölümüne dair sır perdesinin aralandığını bu haftaki bölümde göreceğiz arkadaşlar. Efsane bir dizi, umuyoruz ki uzun yıllar devam eder ve arkadaşlar Hande Yücedağ'ın ölümünün aydınlanmasından sonra değişik konular İnci Tanelerinde bizleri bekliyor olacak. Bu haftaki bölümü mutlaka kaçırmayın derim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.